Habertürk yazarı Fatih Altaylı, bugünkü yazısında iktidarın algı oyunu yapmaya çalıştığına değindi. Seçimi kazandıkları yönünde AK Parti'nin algı peşinde olduğunu söyleyen Altaylı, bunun için her şeyin yapıldığını belirtti. Yazısında Altaylı şu ifadeleri kullandı. İktidar ve iktidar yanlılarının son günlerdeki moral motivasyon arayışını izliyorum. Siyaseten son derece doğru bir şey yapmaya başladılar. Cumhurbaşkanlığını zaten kazandık da, şimdi T B M M'de de çoğunluğu elde etmek için çalışıyoruz diyorlar. Disiplini son derece yüksek iki partinin koalisyonu olduğu için de, bu söylem her iki parti tarafından güçlü bir sesle dile getiriliyor. Biz kazandık bile söylemi. Ankara'da Next Level adlı binada kurulan büyük ve modern seçim ofisinde çalışan AK Parti Seçim Çalışma Grubu da bu söylemi güçlendirmek için her şeyi yapıyor. Ancak yapılanlar, durumun pek de öyle olmadığını gösteriyor. Popülizmin dibine vurulmuş durumda, Süleyman Demirel'e rahmet okutacak işler yapılıyor. Kurların yükselmesini engellemek için, her taraftan kredi desen kredi değil, yatırım desen yatırım değil, niye geldiği belirsiz paralar getiriliyor. Asgari ücrete ilgili bakanın iddiasına göre sendikaların bile istediğinden daha yüksek zam yapılıyor. Yıllardır çözülmeyen emeklilikte yaşa takılanlar meselesi, ülkeyi batıracağı bizzat iktidar tarafından söylenilen çözüm, hiçbir sınırlama olmaksızın bulunuveriyor. Yetmiyor, doğalgaza en azından konutlarda indirim yapılıyor. Beş müteahhidi üzme pahasına bile olsa, elektrik fiyatlarında indirim dahi yakında gelebilir. Müteahhitlerle nasıl olsa seçimden sonra hesaplaşılır. Tüketici kredilerinde gaza basılmış olması, milletin harcamaya yönlendirilmiş olması da cabası. Eğitimlilerin alacakları tazminatları ve tahminen Mayıs ayına doğru ellerine geçecek olan birikmiş maaşlarını alıp, piyasaya getirecekleri kısa süreli canlılık da ayrı bir seçim yatırımı. Bunun enflasyona yapacağı ise seçimden sonra düşünülecek konu. Peki sizce bunlar, yani yıllardır yapılmayan bunca popülist eylemin ardı ardına yapılması normal mi? Seçimi kazandığını, altılı masayı yerle bir ettiğine gerçekten inanan bir iktidar, seçimden sonra başına ciddi işler açacak bu adımları atar mı, bu tavizleri verir mi, batırır dediği yasayı çıkarır mı? O yüzden siz bakmayın iktidarın, biz bu işi bitirdik, kazandık naralarına. Sağdan saysan kırk iki, soldan saysan otuz sekiz oluyor, gerisi olmuyor. Her şey gerisi için yapılıyor. İktidarın yaptığı her şey, H D P'ye yarıyor. Terazideki denge bozma gücünü arttırıyor, şeklinde konuştu.